Herkes konuştu. İnsan doğar, yaşar ve ölür. Onu ailesi, çoluk çocuğu, yakın dostları bir süre anar, sonra unutulur giderler. Ama bir de unutulmayanlar vardır. Duruşuyla, ilkesiyle, dünya görüşüyle, yazdıklarıyla, çizdikleriyle, oynadıklarıyla ülkeye mal olmuş insanlar vardır. İşte Ferhan onlardan biridir. Unutulmayanlar listesine adını yazdırdı. yetmiş senedir bu ülkeyi din bağımlısı hükümetler yönetiyor. Ama ona rağmen yetmiş senedir inadına tiyatro yapıyoruz biz. Ferhan da inadına tiyatro yaptı hep. Aynı gün doğmuşuz. yirmi altı Şubat. Ama aramızda dokuz yıl fark var. Haldun Hoca, Haldun Taner altmış yedi yılında Deve Kuşu'nda prova yaparken bir çocuk getirdi. Bu çocuk çok yetenekli, provayı seyredecek demişti. Evet, gerçekten dünya çapındaydı. Seyretti, yazdı, oynadı. Bizim çocuğumuzdu o. Haldun Taner'in, Deve Kuşu'nun çocuğuydu önce. Ondan sonra kendi tiyatrosunu kurdu ve biraz önce Zeliha'nın bahsettiği Anna'nın yedi ana günahında beraber oynamıştık Zeliha'yla. Evet, Ferhan başka bir insandı. Esprisiyle, davranışlarıyla, biraz önce söylediğim gibi yazdıkları, çizdikleriyle çok başka bir insan. Şimdi o Rasim'ine kavuştu. Münir abisi, Erol abisi, Levent. Orada bir meyhanede kafayı çekiyorlar. Unutulmayacaksın Ferhan!